Sandık sonrası başlayan değişim tartışmaları CHP'nin birinci gündem maddesi. Kılıçdaroğlu ile İmamoğlu'nun gerçekleştirdiği zirvenin perde arkası da Ankara kulislerini hareketlendirdi malum. İmamoğlu'nun genel başkanlığa adaylık için elini zayıflatanın siyasi yasak ihtimali olduğu konuşuluyor. Kılıçdaroğlu ise 4 Haziran öncesi atanan danışmanlarıyla yollarını ayırma kararı aldı.
Hiç kimse unutmasın. Gemiyi limana sağlam götürmek yine kaptanın görevidir.
Yaklaşan yerel seçimler, parti içindeki değişim tartışmaları, CHP'de sandık sonrası yaşanan hareketlilik devam ederken İmamoğlu'nun ihaleye fesat karıştırma davası da başladı. İddianamede İmamoğlu için siyasi yasak isteniyor. CHP'de değişim ateşini yakan İmamoğlu dün Genel Başkan Kılıçdaroğlu ile bir araya gelmişti. Kulislerden İmamoğlu'nun herhangi bir makam dile getirmediği, kafasındaki formülleri Kılıçdaroğlu'na anlattığı öğrenildi.
Değişim anlayışını halen en güçlü şekilde talep eder durumdayım.
Kılıçdaroğlu İmamoğlu'nun İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olarak kalmasını istiyor. İmamoğlu'nun da tam bu noktada kesin kararını veremediği konuşuluyor. Olası siyasi yasak ihtimali de genel başkanlık için İmamoğlu'nun elini zayıflatıyor.
Görüşeceğiz tabii, genel başkanımız her zaman görüşüyoruz zaten.
YSK üyelerine hakaret ettiği iddiasıyla yargılanmış İmamoğlu'na 2 yıl 15 gün hapis cezası verilmişti. O karar sonrası istinaf mahkemesine itiraz edilmişti. Beylikdüzü Belediye Başkanı olduğu dönemde ise ihaleye fesat karıştırma suçlamasıyla İmamoğlu hakkında iddianame hazırlanmıştı. O davada İmamoğlu'nun yargılanmasına bugün başlandı. Duruşmaya İmamoğlu katılmazken dava 30 Kasım'a ertelendi.